Merhabalar, bu bölümde size tek örneklem T testini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle genel hatlarıyla tek örneklem T testi nedir, ne gibi durumlar için kullanılır, varsayımları nelerdir ve hipotezleri ne şekilde kurulur, bunlardan bahsedeyim. Tek örneklem T testi genel olarak her bir gruba ait, herhangi bir gruba ait ortalamanın araştırmacı tarafından daha önceden belirlenmiş bir değerden anlamlı derecede farklı olup olmadığını belirlemek için kullanılan bir testtir. Varsayımlar ise test ettiğimiz, ölçtüğümüz değerlerin normal dağılıma uygunluk göstermesidir. Diğer T testlerine göre nispeten daha basit bir yapıya sahip bir testtir. Hipotezleri ortalama eşittir 75 şeklinde kurulabilir. Bu genel ifadedir. Ya da daha ayrıntılı bir şekilde öğrencilerin matematik dersi not ortalama 75'ten farklı değildir şeklinde de kurulabilir hipotezleri bu testin. Bir uygulama yaparak daha ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Daha önceden hazırladığım bir veri setinde Beck depresyon skoru dediğim bir değişken var. Bu Beck depresyon envanteri kişilerin depresiflik durumlarını gözlendiği, depresiflik durumlarının saptandığı bir envanterdir. Ve genel olarak bu envanterden 17 puan ve üzerini alan kişilerin depresyona eğilimli oldukları kararı verilir. Benim burada araştırdığım problemim ise benim örneklememe dahil olan kişilerin bu 17 ortalamalarının bu 17 sayısından farklı olup olmadığı, yani depresyona eğilimlerinin bulunup bulunmadığını şu an için merak ediyorum. Burada da yine hipotezimi ortalama eşittir 17 olarak kurabilirim. Testi yapmak içinse şu Analyze menüsünden Compares Mean ve One Simple T-Test yollarını izleyerek One Simple T-Test penceresini açarım. Ve test variable kısmında S5 değişkenim, benim Beck depresyon envanteri değişkenimi test variable kısmına atarım. Test değerim ise 17 olarak girerim. Çünkü ben 17'nin farklılığını merak ediyorum. Hipotezim 17 üzerinde. Ve OK tuşuna bastığım zaman beni iki pencere karşı, iki tablo karşılayacak output penceremde. Birisi One Simple Statistic diye bir tablo. Burada 179 değişkenimin olduğunu ve bu değişkenlerimin 179 deneyimin olduğunu ve bu deneklerimin Beck depresyon skoru ortalamasının 17,4,8 olduğunu Ve standart sapma değerlerinde 9,242 olduğunu görmekteyim. Asıl benim hipotezime cevap arayacağım tablo ise ikinci tablodur. One Simple Test tablosudur. En üstünde zaten test değerim olan 17'yi görüyorum. Test değerinin eşitliğini veriyor bana. Hipotezimi karar verirken de reddedilemez olup olmadığına karar verirken de şuradaki significant değeri, yani P değerini kullanıyorum. Buradaki P değerinin 0,05'ten düşük olduğunu, 0,002 olduğunu görüyorum. Ve bu değere bakarak başlangıçta kurmuş olduğum ortalamaların eşittir 17 olduğu hipotezinin reddediyorum. Yani ortalamam 17'den farklı olduğunu, ortalamamın 17'den farklı olduğunu söylüyorum. Tablodan da bir üstteki tablodan da baktığımızda 14,8 olduğunu görüyorum. Yani ortalamalarımın, deneklerimin Beck depresyon skoru ortalamasının 17'den anlamlı derecede daha düşük olduğunu artık söyleyebilirim. Tek örneklem T testi de bu şekilde kullanılan araştırma problemlerimizi bu şekilde cevaplayabileceğimiz bir testtir.